Ya hocam. He. ölürsem var ya herhalde sebebisiz şimdi ya. <laughs> ben miyim, ben yapayım. Ya hocam Gezikaya niye çağırmıyorsun? Vallahi anlıyor ya. Çağırmış. Bu ya. hali bu benim. En yanlış hali. Bir bir alın alın. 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 Yok yok kamerayı alıyorum evet. daha iyi. Kamerayı çok çok beyazım ya valla. Çağırdım dedi güvenliğe. mi? Nedir hocam? Oğlum Rusya aldı maçı. 1-0 he. Yunanistan iptal, Yunanistan bitti. Hocam boşuna da falan böyle hep birlikte geziyelim mi? Toplu şöyle geziyoruz zaten. Bence hocam, otobüs yerine bundan sonra turları ambulansla yapalım her şeye karşı. Abi nasıl bir anda geldi ya? Kesin. Bir hocam, hocam şuraya hep geldi, sert attı. Durmuyordu hocamız, otururca. Belki. Hocam şu klima yapıyor Masaj yaptık, tayin masajı. Otellerde bana bir tayin masajını bir açtı. Bence yarın Yarın. Temizlikçi teyze gelmiştir. Bunu böyle çizilemiştir. Bu şaka muştuğu sayım atmıştır. Masaj mı? neyse yani. Böyle tutuptu bir de ya. Masaj yaptırdıktan sonra. Kim geldi? Çağırdık mı abla? Çağırdık. Geliyor. Nasıl oldu? Hala aynı, kalkamıyor. Buna iğne şart. Bunun kasları gevşetici iğne yapacaklar. Sen ne diyorsun? <laughs> Şantaj mı? Hayır, kameraya <laughs> alıyorum. Daha güzel olay olur mu ya bunlar? Hocam sen bir bakabilir misiniz bana? Oralar var, oralar. Bravo. Burhan Koender'le tartışırsan. Aynen Ay merhaba Arkadaşlar, odamızın kırmızı kızları. Biz kırmızı. Değil. Bakın kırmızı noktalı çekiyor. Nerede bugün? oğlum? Ne ne Çok e, eğlenceli. Şebnem'in bacakları. Ben gelecektim mi? E çok eğlenceli şey. tamam, tamam lan. Tamam ya. Em